Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci köpeği Odi ile birlikte gezmelere çıktı ve yürüyüş yapan yakışıklı oyuncumuz özel bir gününden özel paylaşımları sizler için paylaştı. Her zaman hayvanseverliğiyle sevilen ve seçilen oyuncularımızdan, başarılı oyuncularımızdan biri olan Gökberk Demirci'nin bu özel paylaşımlarını, kısacık video görüntülerini sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarız sizler de kanalımızı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.